İçinizde güzel gençler görüyorum. Allah nazardan muhafaza etsin. Allah onları namazdan, abdestten ayırmasın. Zikirden, Kur'an'dan ayırmasın. Ehl-i sünnet vel cemaattan ayırmasın. Şu sohbet cemaatinden ayırmasın. Amin. Bunlar güzel iş bunlar. Allah'ın en sevdiği kul. Tevbekar genç. Yani daha günahı az ama yine de devamlı ne yapıyor? Tevbe ediyor. Tevbesiz durulmaz. Sabunsuz durulmayacağı gibi. İlla kirleniriz. Mutlaka sabun lazımdır. E, tevbe sabun gibidir. E, tevbetu sabunül evzar. Günah kirlerinin sabunu tevbedir. Devamlı istiğfar etmek lazım. Her gelen bela günah sebebiyle gelir. Her açılan bela tevbe sebebiyle açılır. Onun için fakirliğiniz varsa tevbe, işiniz yoksa tevbe, eşiniz yoksa tevbe, eşiniz huysuzsa tevbe. Efendim her şeyde yine mutlaka kendi günahımız var mı? Vardır. Payı var mı onun? Vardır. Hatta Evliya Allah'tan bazı diyor ki Allah'a itaat ettiğim zaman bakıyorum hanım da bana itaat ediyor. Ben Allah'a isyan ederim, bir günah işledim, geliyorum eve baktım karı da kafa tutuyor bana diyor. İşte oradan Allah dostları bu meseleleri çözmüşler. Sen Rabbini dinlersen her şey seni dinler. Mutlaka itaat lazım. Enfeka şebâbehu fî taatillah. Allah'ın en sevdiği kul tevbekar, güzel, güzel yüzlü, efendim nurlu, gençliğini Allah'ın taatı yolunda harcayan, tüketen gençtir. İşte kim bilir nerelerde geçirdiniz gençliğinizi. Hala genç olanlarınız var, aman kıymetini bilsin. Ama gençliğini geçirenler, kaçıranlar da eyvah etmenin de manası yok. Yine istiğfar ve tevbe ile geriyi telafi ve tedarik etsin. Çünkü ne buyuruyor hadis-i şerifte? La tezal kadem ibni Adem'e. Adem oğlunun iki ayağı mahşerde çiviyle çakılı gibi yerinde kalacak. Hatta üs'el an erba'in. Dört şey ona sorulmadan, cevabını vermeden ayağı kıpırdanamayacak. Bu çok acayip bir şeydir. Bir dakika böyle bir hareketsiz dur, iki dakika, üç dakika, yarım saat, bir saat, samimi söylüyorum, böyle şimdi kıpır kıpır hareketler yapıyorsun da onu anlamıyorsun. Eğer sana dese hiç kıpırdamadan duracaksın, bak beş on dakika sonra ne oluyorsun? Şimdi ben böyle rahat yatıyorum, yatıyorum, bir şey anlamıyorum. M R'a girdi birkaç kereler, çok girdim M R'lara. Diyor bana beş dakika böyle dur, hiç kıpırdama. Ne kadar zor ya! Bir de benim de romatizma olduğu için kollarım, her yerim ağrıyor. Ya diyorum ben bu kadar senedir kıpır kıpır hareket ediyorum, bir şey olmuyor. Beş dakika dur dedi, şimdi başladı ağrıma. Mahşerde elli bin sene duracak diyor, kıpırdamadan. Kıpırdamadan ya. Kıpırdayacak vakit yer yok zaten. Şey gibi olmuş herkes, çivi gibi. İzdiham var. Dört şey sorulacak. An umrihi. He? Fîme efnâ. Ömrünü nerede tükettin? Ve an şebâbî fîme eblâ. Gençliğini nerede çürüttün? Aman. Uyuşturucularla, içkilerle, kumarlarla, zinalarla, livatalarla. Şimdi bu